Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat iki Kamil Koç. iki Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç, Eskişehir, Ankara. Lüks Yalova Seyahat, Yalova Gölcük İzmir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Sakarya V I P Turizm. Saat iki Nilüfer Turizm Eskişehir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Palandöken Erzincan Erzurum. Demir T V iyi yolculuklar diler. Salihli Güven. Demir T V iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Gaziantep Seç Turizm, Sakarya V I P Turizm, Balıkesir, İzmir. Saat iki Varan Turizm, İzmir, Çeşme. Saat iki Kale Seyahat, Bozüyük, Eskişehir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Gaziantep Seç Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Metro Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Ak Turizm, Kahramanmaraş Ak Turizm. Salihli Güven. Saat iki Ak Turizm, Pamukkale Turizm, İzmir Söke Didim. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Erzincan Başak Turizm. Saat iki Pamukkale Turizm, İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat iki Kamil Koç İstanbul. Gümüşhane Turizm Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Gümüşhane. Saat on dört on dört Gaziantep Seç Turizm Kamil Koç. Çanakkale Geyikli, Pamukkale Turizm Eskişehir, Ankara. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Kamil Koç, Çanakkale Geyikli. Saat on dört on dört İstanbul Kalesi, İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört on dört Kamil Koç, Edremit, Ayvalık. Demir T V iyi yolculuklar diler. Sakarya V I P Turizm, İstanbul Konfor. Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor, saat on dört on dört. dört İstanbul Konfor yan yana. Pamukkale Turizm.